Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle L G S hakkında bir söylenti var, onunla ilgili konuşacağız. Bu söylenti üç yüz elli birinci oldu arkadaşlar. Öncelikle yıllara göre birinci sayılarına bakmamız gerek. iki bin on dokuzda beş yüz altmış beş, iki bin yirmi üçte ise beş yüz altmış iki iki tane rekorumuz var arkadaşlar. Peki e, bu yıl eğer üç yüz elli bir tane olursa ki olur mu ben hiç sanmıyorum. Bence bunlar yalan söylentiler, gerçek değil. üç yüz elli bir birinci olsa bile arkadaşlar bu kadar etkili olmayacağıdır yüzdeliklerde. Yüzdelikler bundan daha iyi gelecektir. Bunun sebebi arkadaşlar bu yıldaki sınavlarda çok iyi olanlar çok iyi yapabildi fakat orta düzeyde olanlar pek iyi yapamadı arkadaşlar. Yani orta iyilerde pek iyi yapamadı arkadaşlar. O yüzden yüzdelikleriniz düşündüğünüzden daha iyi gelecektir. Yani şunu demek istiyorum. Aslında biz sınavlarda iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir arası derken biz ortalama olarak söylüyoruz tüm yüzdeliklerde, yani yüzde bire girmiş bir arkadaş için bu iki bin yirmi üçe benzeyebilir fakat yüzde beşe girmiş bir arkadaş iki bin yirmi iki senesine benzeyebilir onun yüzdelikleri. Ama ortalamaya bakınca yirmi iki yirmi bir arası değil düşünüyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle bir örnekle bakabiliriz. iki bin on dokuz senesinde dört yüz yetmiş bir alan bir öğrenci, evet, iki bin yirmi üç senesi var. Burada iki bin yirmi üçte daha kötü bir sıralama gelmiş. Ama dört yüz seksen iki puana baktığımızda iki bin yirmi üçte daha güzel bir sıralama gelmiş arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki yüzdeliklerin olduğu yerlerde benzediği yıllar değişebiliyor. Ya da başka bir örneğe bakarsak bu sefer arada ciddi bir fark oluşmuş iki bin on dokuzda iki bin yirmi üçü. Yani bu oyun bozmayın arkadaşlar. Düş-, düşünülemez gibi gelecek. Böyle bir şey olsa bile ki böyle bir şey yok. Ben bunu yeterince araştıracağım arkadaşlar. Böyle bir şey olduğunu hiç düşünmüyorum yani. Böyle bir açıklamayı sınav.